Yürüyorum dikenlerin üstüne, dikenlerin üstüne. Bir gidişim olmuş, akıtır yüreği yine benim mal. Akıtır yüreği, ah. Benim al işte ne olur. Başım ağrıyor. Ay. Bugün ne geçtik olay başımdan ya. Ay. Bir gidişim olmuş, akıtır yüreği yine benim mal. Akıtır yüreği, ah. Benim al işte ne olur. Başım ağrıyor. Ay. Bugün ne geçtik olay başımdan ya. Ay. Cukkalamaz. İnsanlardan nefret ediyorum anasını satayım ya. Böyle lanet insanlardan. Bunu onun için yapmayacaktım ama yaptım işte. Mecburdum. Mecburdum. Mecbur. Evet, yeni bir gelecek, yeni bir hayat, yeni bir umut, yeni bir sevgi, yeni bir aşk, yeni bir kız, yeni bir bayan, yeni bir... <laughs> Ay. Ama bu onun için çok iyi oldu. Benim için de çok iyi oldu. Rahatlamış oldum. En azından başka insanlara zarar vermez. Aynen aynen. Neyse ben kapatıyorum. Ya, e, tabii ki canım, tabii özledim onu. Özlemedim değil. Çocuğunu bile özledim. <laughs> Ama yok, olmayacak. Bitti yani. Sonuç olarak her şey bitti. Her şey. Ha, öyle mi? E tamam, come on. Like what? Ay belim ağrıyor. Lan şunu şeyine uğrelesini. <laughs> Aga be. Unuttum yine. Belki hala paylaşalım sayfada.
Ya da gerek yok ya, kimse gelmesin ya. Bugün öyle kafama göre video atayım. Video editleyip atacağıma böyle yaparım daha iyi. <clears throat> Aslında yayın bile yapmayacaktım. Neyse. Eva gelsin de. Lan!